Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Renault Clio iki bin yirmi model e, Clio beşi inceleyeceğiz ve test sürüşü yapacağız arkadaşlar. Şöyle arabamızı bir bakın isterseniz, neler yaptığımızı da şimdi anlatacağım.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When you
Arkadaşlar bu arabayı ben, e, araba şu anda yedi bin beş yüz kilometrede. Ben bu arabayı dört bin beş yüz kilometrede almıştım arkadaşlar. En sade haliyle fabrika ne yaptıysa o şekilde almıştım arabayı. Ben uzun yola gittim arkadaşlar bu arabayla. Şu an yedi bin beş yüz kilometrede, hem de neler yaptığım aşaması da oldu arkadaşlar bir ay içinde, bir buçuk ay içinde. Şöyle bakabilirsiniz, on yedi lastik, on yedi Bentley jant aldım. Arabayı da hafif birazcık pıstırdım. iki yüz beşe kırk on yedi lastik aldım. Bentley on yedi inç jant aldım arkadaşlar aracıma. Aracımız taç paket olup R S Line yapıştırması yaptım çok güzel bir şekilde. Aracım lansman rengi olarak mesela gölgede kırmızı oluyor, güneşte turuncu oluyor arkadaşlar araba. Evet, şu anda arabamızın e, Akrapovic egzoz aldım. Akrapovic egzoz yurt dışından bir arkadaşım getirdi. Akrapovic egzoz aldım. Orijinal şu anda arkadaşlar. Fabrikanın bu arabaya koyduğu ekstralar da var arkadaşlar. Mesela geri görüş kamerası taç paketin bazılarında var, bazılarında yok. Krom çıtalar, e, park sensörleri, ondan sonra e, yedi inç multimedya teyp, antenimizde bıçak sırtı, köpek balığı bıçak sırtı şeklinde yapmış fabrika. Şöyle içine bir bakalım isterseniz. E, dört adet airbag var, sürücü ve yolcu. Bir de yandaki koltuklarda airbag var arkadaşlar. yedi ileri şanzımana sahip, F bir vites var. Cruise kontrol var. Klima var. Analog şekilde klima bunlarda. R S Line'larda hayalet gösterge şeklinde var. E, klimada R S Line'larda e, dijital şekilde var. E, el freni R S Line'da mesela elektronik, taç pakette normal bir el freni var arkadaşlar. Birazcık farklılıklar var tabii ki arabada. L E D xenon koymuş fabrika. Aracın daha sıfır kokusu üzerinde durmaktadır. Şu anda Bentley jantını, e, şu anda Bentley jantını bütün arkadaşlar kullandığı için Clio'cular, yani değiştirme, birazcık da değiştirme fikrindeyim açıkçası. Farklı bir jant açısına doğru gitmeyi düşünüyorum. dört cam otomatik var arabada. Ee, piyano bilek yaptırdım önünü komple arkadaşlar. A P P plaka taktım arabaya. Daha güzel dursun diye. Amerikan Park'ta yapacaktım. Bir abimiz e, bu Amerikan Park bu arabalarda beyni birazcık sıkıntı yapıyormuş, uyarı veriyormuş. Onun için Amerikan Park'tan birazcık korktum yaptırma açısından. Bu arabalarda fabrika zaten sunroof koymamış. Hepsi bu şekilde. R S'te, Touch'ta hepsi bu şekilde.
E, aynalarımız elektrikli, e, normalde analog elle kapatılıyor. İçi elektrikli arkadaşlar aynaların. Arka koltuk ve e, kapasitesine bakalım şimdi. Aracımız bir üç motor, T C E şanzıman, yüz otuz beygirlik bir güce sahiptir. Benzinlidir. L P G yoktur aracımızda. Şöyle bacak seviyesine bakayım isterseniz. Bir kişi oturursa. Boyun mesafesi ve bacak mesafesi de kendini tamamen tamamlıyor. Yani içi rahat. Bagaj kapasitesi de rahat. Ee, ses sistemini de gösterecektim. Telif yedik, yediğimiz için, telif yediğimiz için e, ses sistemini gösteremiyorum. Profesyonel bir ses sistemi vardı zaten fabrikanın. Ben buna Pioneer'ın ses sistemlerini de taktım. Daha da profesyonel olsun diye. Woofer olsun, amfisi olsun. Birazcık bagajımız dolu. P U K bir e, pahalı serisi woofer'ın. Bir de amfi de profesyonel bir seri. İki tane de Pioneer iki bin doksan serisi hoparlör taktım. Bagajımızın kapasitesi de büyük. Birazcık eşya olduğu için brandalarım falan var. Arabayı fazla yağmurda çamurda çıkarmadığım için, böyle güneşli havalarda çıkarttığım için birazcık e, brandası içinde. E, üç M çizilmez cam filmi yaptırdım aracıma. E, direksiyondan kontrollü her şey var. E, kolçağımı ta- yaptırdık. Kolçak yaptırdım daha yeni. E, kararan dikiz aynası mevcut aracımda. Şöyle yedi inçlik geri görüş kamerasını da gösterebilirim isterseniz. Şöyle bir selam modu veriyor arkadaşlar. Kadranlar gidip geliyor. Şu şekilde çalıştırıyoruz arabayı. Şöyle geri görüş kamerasına bakabilirsiniz. Geri görüş kamerası gayet güzel gösteriyor. Hani normal bir B M W arabasına göre tabii ki birazcık profesyonel değil ama yine de güzel gösteriyor kamerası. Hani net gösteriyor. Park sensörlerinin hepsi çalışmakta zaten. Bir test sürüşüne çıkalım isterseniz arkadaşlar. Mesela şehir içinde ne kadar tükettiğine bakalım arkadaşlar. Ee, şehir içinde sekiz nokta dört litre yakıyor arkadaşlar arabalar. yüz kilometrede sekiz nokta dört litre bir yakıt sağlıyor. Şehir dışında gittiğimde arkadaşlar altı nokta iki altı nokta üç arasında yakıyor arabalar şehir dışında genelde. Hani benzinli olduğu için bu da tabii ki benzinin fiyatları da pahalı biliyorsunuz. Onun için de birazcık normal geliyor. sekiz nokta dört sekiz nokta beş şehir içinden yani biraz fazla. Ama benzin fiyatlarını ve araba yüz otuz beygirlik bir araba, yedi ileri bir şanzımana sahip. Onun için normal geliyor. Klimamızı açalım şu şekilde.
Yani Renault'a ilk kez bindiğim, e, Renault arabasını önceden de binmiştim ama bu yeni modellerini ilk kez bindiğim için iki bin yirmi model Renault'un eşsiz ve güzel bir donanıma sahip bir arabası. Çok beğendim açıkçası.